Kordinin sesi çok yüksek.
Pardon.
Kıstım. Yo. Tamam şimdi bakın.
Ben de kısabilirim.
Öncelikle burada ilk videomuzdaymış. ATİK AİLESİ YENİ KAMP MALZEMELERİ deniyor. Şişme çadır, kamp, mutfak ünitesi, kampta duş. Hoho. Yeni ürünleri deneyimlemek çok keyifliydi. Ürünlerin bu şekilde tanıtımı çok güzel. Bu arada çok mantıklı ya. Böyle bir çadır lansmanında veya tanıtımında direkt bu işi yapan insanlarla çalışmak çok güzel. Şimdi bakalım. Konu ne mi? Reis. Bak biz de böyle çekeceğiz ha.
Oy.
Böyle ben arabadan ineceğim, sen arabadan ineceksin. Ondan sonra biri takılıp düşecek, greb mesela.
Ben düşeyim. Evet, ben diyecektim de.
<laughs>
Ana grep ölüyordu ya Antalya'da la.
Greb arabanın altında kaldı oğlum. 45 yıldır yerinden oynamayan araba tekerlere de takoz takmışlar.
Bu bana bir yerden tanıdık geldi bu.
Greb bir düştü, o araba yerinden sekti lan. Nasıl oldu biz de anlamadık. Vay vay vay. Bak malzemelere iyi bakın. Arkadaşlar bizim bir ekip için bize bir küçük şey verildi. Küçük demeyeyim de hediye çeki gibi. Tamam mı? Biz gideceğiz onunla alışveriş yapacağız Decathlon'dan.
Kamp bütçesi aslında.
Evet, kamp bütçesi verildi bize. Buradaki her parça çok önemli. Onları iyi hesap kitap yapıp almak lazım. Bütçeyi söylemem. Ya öyle...
Ama o zaman bunların hani buna gerek var gerek yok da diyelim abi, hani gördüğümüz malzemeleri aklımızda bulunsun.
Ha. Evet. Yatak da lazım. Oğlum bir sürü şey lazım. Dur bekle şimdi.
Tamam.
Şunu sen tut.
Ne oluyor lan?
Çadır alayım.
Bir dakika.
Yok yok abartmayın oğlum. Yok lan bizim şeydeki mağazayı verdiler bana ya. Şeyi direkt işletmecisini aldım. Bütün mallar da üstüme zimmetlendi benim. Enteresan.
İstanbul deposunu bize verdiler. Biz oradan istedik.
Tabii depo komple bizim. Hatta 4000 abonem geliyor.
Komple bizde.
4000 aboneyle çekiliş yapacağız. 4000 abone gelecek orada. Hep beraber arkadaşlar kişi başı 250 bin liralık alışveriş. Tövbe yarabbim nasıl gaza geliyorsunuz bu kadar ya? <laughs> Ekonomi alo.
Şunu da
Bayağı da alıyormuş bu ya.
bunu böyle yaptım.
Tamam bizim böyle bir çanta ihtiyacımız var mı? Bence var.
Bence yok abi.
Grebe
Bence var.
Biz taşırız ya.
ekleriz abi biz.
Ben yüklerini alın.
Abi
Grebe ekleriz abi.
Tamam, ben şu duşu da
grebe yükleriz tamam.
Bana bir şey verirsin sarhoşları taşıyandan.
alayım.
Şimdi bekle.
Bir küçük şunu da sıkıştıralım.
Buraları geçeceğim, hepsini izlemeyeceğim.
Zorluyorum biraz ama kusura bakmıyorsun inşallah.
Çadır kısmına geçeceğim. Öncelikle çadırı belirlememiz lazım çünkü.
Başka bir şeyimiz yok.
Yok. Bunlar hafif zaten.
Tamam.
Bakalım.
Gerçi bu kadar eşyaya lazım olur mu abi ya? Biz bunu alalım.
Ama abi işte biz kampa bu kadar eşyayla gidecek miyiz? Birazcık oğlum
Gideriz abi, biz bir market alışveriş yaparız. Sucuk, domates, et, tavuk.
Evet, biz bayağı toplarız.
Soğan.
Oğlum birazcık survival yapmak lazım. Böyle bu kadar konforlu kamp yapmayalım bence.
Abi eziyet çekmeyelim ya. Keyfe gidelim bence ilk başta ya. Ha ileride deneyimleşirsek eziyet çekmeye de hani öyle zorlamalı şeyleri de geçeriz de ilk baştan bence zorlamalıya geçmek bizi bitirir ya. Atakan orada gizli gizli sucuk ekmek falan yer yani.
Ya bunların derdi ne biliyor musun? Bunlar sucuğu dayayacak. Oturacaklar başına püf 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 böyle o keyif.
Abi keyif yapalım.
<laughs>
Ben Survivor
Bizim derdimiz
Keyif yapalım abi ya.
istiyorum bu arada.
aslında 4 günlük bir mangal yani.
Adam 4 günlük tatil planlıyor abi.
<laughs>
Ama doğru söylüyor.
Abi şey yapalım.
Şu açıdan doğru söylüyor. Çok tecrübe, sözünüzü kes. Çok tecrübemiz olmadığı için baktığında hani birkaç defa bir ısınmak, bir havayı koklamak, genel olarak nelere ihtiyaç oluyor.
Evet.
Mesela orada şeyi düşüneceksin. Ulan bu ekipmanlar olmasa ne yapardık? İşte 6 tane tencere getirmişiz. Ulan bunun bir tanesi yeter gibi böyle analizler yapmak lazım.
Abi şey yapalım mı?
Sen bu işi sevdiysen artık hep onunla kampa gidelim.
Abi,
Burada dur şey
Abi.
Ne oluyor lan?
bir şey diyordum ama.
Yani sesi duyulmamış da birkaç kez böyle abi şey yapalım mı?
en azından taşı
Abi.
Şimdi dur bakalım ha.
Tahliyesini pek
yapabilirler.
Nerede? Ya tabii ki de var da.
Hala takmadı ya.
Yok, bıraktım.
Ben biliyorsun pek ihtiyaç duymadığım için.
Bu ne?
Sen
Ben sizi zor duyuyorum bu arada.
Gülme şeyi mi?
Discord seslerim çok kısık, niye bilmiyorum ama.
Ha, sen bizi duyamıyor musun?
tecrübelisin tabii de.
Çok zor duyuyorum. Çünkü habire bana sesinizi kıstırıyorlar.
Bayağı burada her
Bak duyabileceğim şekilde açayım hepinizi. Mert bir konuş.
Ses deneme 1 2 3 4, ses deneme 1 2 3 4.
Tamam şu an çok iyi. Kordi konuş.
Merhaba 1 2 3 4 5.
Tamam seni Grab konuş.
Alo, merhaba.
Grab kısık. Tamam. Fulya konuş.
Merhaba, merhaba, selam. 1, 2, 3, 4.
Tamam Sayna konuş.
Alo, alo, alo.
Heh. Tamam şimdi herkesi duyuyorum.
şeyi harf harf anlatmışlar.
Bir şey var ya.
Şey en azından taşırken şuradan şey yapabiliriz.
Tahliyesini gösteriyor.
<laughs> Hava tahliyesini buradan bakabilirsin.
Şu ki.
Bu çadır mı?
Bu çadır.
Öyle gibi duruyor.
İşte bak şişme çadır da alabiliriz.
Öyle duruyor.
Aa.
Bir şey söyleyeceğim. Bu elde mi basacaklar? Evet. Özgür abi biliyorsunuz.
Hadi bakalım. Basmak ister misin?
Evet.
Al.
Bunu yaparız mesela biz ya.
İlk
Bu lazım abi. Bunu almak
Sen bas
bir yap.
lazım.
bakalım. Hadi. Oho Nehir.
Şişme. Bak unutmayın. Şişme bir tane.
Çadır şişti.
Mesela bir tane böyle 2-3 kişilik şişme. Sonra küçük küçük de tekliler de yapabiliriz mesela. Çünkü biliyorum oğlum.
Aa, ya da şeyi yapabiliriz.
Kordi orlayacak. Ben orlayacağım.
Ben onu diyecektim bak.
O osuracak. Bilmem ne.
Benim ağzıma çorap tıkacaksınız ya da beni ayrı koyacaksınız. Yani iki şansımız var.
Aferin be kızım. Devam.
Tamam, devam et sen öyle.
Tamam işte böyle bir şey lazım abi bize.
Bak burada çadır işareti var.
Hadi. 2, 3, 4, 5,
4, 5,
Özgür abi önceden bir yarım saat basmışsın, şişmiş bu.
6, 8, 9.
6, 7, 8, 9, 10.
Bas bas.
Nehir 20 saniye.
Oo bu güzel.
Çok iyi.
Tam oldu Özgür. Şu an sertliği iyi.
Tamam, süper.
Buna biz 5 kişi sığarız ya.
Oğlum bir de biz küçük adamlar değiliz oğlum. Minimum 120 kiloyuz anasını satayım ya. Onu da hesaba katmak lazım. Tamam, yere çivileniyor. Şişme. Ana şeyleri iskeleti şişme anladığım kadarıyla.
Toprak yumuşak ya.
Aha.
Evet.
Çakıl bile yoruldu, sen yorulmadın.
Aa yine bu şeyden var ama.
Neden var?
Bunlarla da destekliyor. O çubuk iskelet işte.
Oy, sen yayla gibi ha. Baksana.
O sadece şeyde var gibi Mert, ön çatı gibi kısmında.
Bizi hayal et. 5 kişi gittiğimizi düşün. Uyuyamayız ha burada.
Ben vallahi şu an 1/4'ünü kaplarım buranın.
<laughs> Dörtte birini kaplar vallahi.
Kaplarım.
Bayağı çadırın balkonu var.
Biz burası sığarız ya buraya 5 kişi.
Çadırın diyorum bayağı
Abicim bak sığarız.
İçi kocaman baksanıza.
Sığmak istedikten sonra bir iki kişilik yatakta 6 kişi de yatarız biz de.
Evet, yapmışlığımız da var.
Yani yatmışlığımız var bu arada ama ben istemiyorum ki Savoyan'la Greb'in dirseği benim ağzımın içinde olsun ya.
Evet ya.
balkonu var.
Niye tüm örnekler benim üzerimde?
10.
Oh.
Ne oldu?
Oha!
Orası balkonmuş.
Bu ne lan?
Nasıl ya?
Abi orası balkonmuş.
Orası
Oğlum
Düşünsene buraya sığarım.
girişmiş, terasmış.
mertlik alan açıldı orada. <laughs>
Ve yatak odası.
Ana bir şey diyeceğim.
İçerisi tamam mı?
Orası giriş kısmı mıymış?
İçerisi tamam Nehir, onu
Evet,
Evet.
Ay,
ayarlarız.
terasıymış orası.
gerginliği tamam mı?
Tamam, cezalı olan girişte yatar ya.
Ne?
İçerinin yerin gerginliği tamam mı?
İçerisi gergin.
Kapıda nöbet tutuyordum.
Gayet güzel.
Yatak.
Horlayanın dışarıda yatsın.
Yataktan önce şu mutfağı kursak ya, onu ben çok merak ediyorum.
Harbi girişiymiş.
Tamam, kuruyorum.
<laughs>
Bundan sonra Nehir bizimle
Oha! Nasıl uzamış baksana arkaya.
bütün kamplara geliyor.
Tamam, benim yerime geç.
Benim yapacağım bütün işleri o yapacak. Şunu kaldıralım.
Bak şuraya kuralım. Buraya düş.
Ha?
Getir.
Tam buraya mı kuralım?
Tut.
<laughs> Bir şey söyleyeyim mi size? Bizim arka bahçeye simülasyonunu yapıp 3 gün orada kamp yapalım mı? Ama hiç evden bir şey tedarik etmeyeceğiz.
Herkes eve gider abi. Herkes eve gider bak. <laughs>
Bir dakika, yo, kapıyı kapatıp anahtarı aldı.
Ay kilitleyeceğim ben kapıyı mapıyı.
Cebinde.
Ama nereye, bahçeye mi sıçacaksınız?
Ya biri gel.
Olmaz olmaz ya.
<laughs>
<laughs>
3 günün sonunda bahçede yükseklikler var toprakta.
<laughs>
Yok kızım.
Yok.
Bak şimdi bu çadırın...
Nasıl?
Hayır kızım, şişmiyor onlar.
Bak bir dakika şunu bir not alsanıza. Bu çadırın modeli Quechua. Öyle mi okunuyor? Quechua'dır herhalde bu.
Hayır, Quechua marka. Decathlon'un markası Quechua.
Quechua dur bakayım.
Bu Air Seconds modeli abi.
Air Seconds. Quechua Air Seconds 4 çarpı bir, dur bakayım. Bir tam bir şeyine bakacağım bunun. Quechua tamam. Air Seconds. Bir saniye. Air Seconds. Çıkmadı la.
Atayım mı sana linkini?
Atsana bir bana. Ben linki yolla bakayım.
Hemen atıyorum. Gönderdim.
Bu çadırlardan birine karar verelim de bildirelim oğlum. Dur. Bir dakika. Siz de görün de. 8900. Eko tasarımlı 4 kişilik kişide bir kamp çadırı, geniş bir odaya ve yaşam alanına sahip çadır. Motivasyon kum rengi. Heh. 6,5 metre. Aa bak şimdi bunlar. Bak bu Mert, bu ben. Bitti. Buraya grevi yatırsın. <laughs>
<laughs> Hayır hayır, bir şey diyeceğim bak bir dakika.
Beni dikine yatır abi.
200
Yok
Girişi ben
bak.
sığarız.
koyayım.
Dikine 210 santim diyor, yanına 280. Biz buraya 3 kişi sığarız.
Sığarız. 3 kişi. Ya bu arada söyleyeyim, biz kilolu olduğumuz için çok hani epik örnekler olduğumuz için bunu yapıyoruz. Yani normalde işte atıyorum Beskok'tan 4 tane olsa burada o 6 kişi de yatarlar.
Beskok'tan 5 tane 6 tane de sığar,
Beskok buraya 5 kişi de sığar.
Evet evet.
evet.
5-6 kişi de yeterli.
Tam kapıya beni koy.
160, 190. Tam dur bakayım. Bak böyle.
Kapıya beni koy. Girişi ben alayım kanka.
Tam kapıda.
Oğlum bayağı geniş lan.
Oo, bayağı geniş bu arada. Biz buraya yatarız ya.
Bak bir tane.
Yayın ekipmanı atarız oraya bak.
<laughs> Hay bak bir tane merkez yapalım.
Sandalye oluyor.
Tamam bak bu bizim base olsun. Yani içinde yatakların olduğu, 3-4 kişi birlikte içeride takılabileceği, yatabileceği bir base. Şimdi, ama hesap kitap yapmamız lazım. Kaçtı? 8900 mü? Base yapalım bunu. Yanına ha bir diğer çadırları da bakalım.
Dursun bir, evet.
En kötü yanına 2 tane takviye atarız. Küçük. Böyle belki bir çadır şey yaparız.
Aynen öyle.
Zula yeri. Yemekler, memekler, bilmemler. Bir kişi de orada uyur. Diğer çadırı işte ekipmanlar yaparız.
<laughs> Ölür o gece.
Yay, may, cart çurt, ok, spear.
Bir kişi de orada uyur.
Bir kişi de orada uyur. Tamam oğlum zaten kampa da 20 kişi gitmeyeceğiz ki.
Bir <laughs> mızrak ağzına girmiş.
Evet zaten maksimum 5 kişi gidilir bu arada kampa abi, fazlası zarar.
Maksimum 5. Ya bir de arabayı da hayal et. Oraya mümkün olduğu kadar az arabayla gitmek lazım. Yani bir tane arabanın içinde olacaksın aslında.
Hatta 4 bile ideal olabilir tek araba aynen. Ama gerçi her türlü çift araba gerekir ya.
Tamam.
Bir de bizim yayın yapabilmemiz için güzel şey,
O arabaya göre değişir.
O yüzden çift araba dedim zaten.
yayın çantası lazım. O hatları takıp yayın yapıyorsun ya.
Evet. Oraya ışıkları gelecek onların şeyleri. Her türlü bizim çift araba gitmemiz gerekir oraya.
Tamam, bunu bir cepliyorum.
Hallederiz ya.
Yan dolapları.
Bakayım burada ekstra neler var çadırla ilgili.
Separatörü gibi bir şey. Hı. Tamam.
Buraya mı? Oo, o ne la?
Sen
Şeyler.
Masa mı bu?
Yan kısımda.
Bu az önce içerideki masa galiba.
evet, şöyle yapıyorsun.
Hı. Bir şöyle olacak muhtemelen.
Bulaşık yıkıyorsun.
Oğlum çok iyi.
Ana ne güzel.
Bak her yanında cepli
Bu
İstasyon oldu.
mepli.
eşya zula yeri herhalde
Bulaşığı yıkıyorsun.
Aynen.
bu.
Tamam.
Çıkartmam gerekiyor.
Çekiyorsun.
O
Mutfakmış mutfak, evet zula
Mesi.
bayağı mutfak oldu lan.
yeri ya.
Gençlik.
Aygaz var.
Tamam.
Baksana su şeyine, serum gibi astılar valla. Özgür abi soğan suyu koysun oraya.
Hı. Hı.
Bu araç gereçleri.
Aynen.
Ondan da alalım mı ya?
Ya bak çok temel malzemelerden gitmek lazım.
Bizim de olsun falan.
Tamam, indir aşağı.
Aa bu ne bu ne bu ne bu ne?
Evet abi o iş.
Asıl base dediğim şey bu olabilir biliyor musun? Bu çardak gibi bir şey mi? Bu arada ben hiç incelemedim ha, sizle birlikte bakıyorum ben de.
Çok kısa değil mi ya çardak için?
Çadır da olabilir. Duş da olabilir. Her şey olabilir şu an, merak ediyorum.
Tamam, indir aşağı.
Base base.
Ha, yok haklı.
Aşkım yönünü bir ayarlasana.
Direkt base yazıyor.
Evet base yazıyor.
Sanırım şu ön taraf burası. Yo, hayır. Birçok şeyi var galiba.
Bu tarafta kaldı. Her yer açılabiliyor.
Üç taraflı açılabiliyor Nehir.
Tamam.
Aa Hakan şu an galiba gece 12'ye kadar siz %10 indirim var. Bakayım. Çay...
Evet, ünlem Decathlon yazınca çıkması lazım.
Ünlem Decathlon yazınca çıkıyor. Bak Elraenn 10 koduyla. %10 indirimi var, haberin olsun.
O yüzden durduğu yer konusunda çok sıkıntı yok. Bir tık geriye alabiliriz sadece.
Nereye?
İleri sarıyorum.
Biraz ucu galiba.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Base maze ama he, altı açık.
Ya bu herhalde abi gölgelik gibi ya.
Ha?
Yemeğini yapıp buraya çökme gibi. Hani o tarz şeyler de kullanılır.
Ucu galiba.
Bence bu çok amaçlı.
Evet.
Kullanırsın her şeyde.
Tam buraya geç.
Her şeyde kullanırsın, aynen öyle.
Zaman zaten şey olacak. Evet. Tepesi gergin duracak.
Dur ben geçeyim mi? Aferin.
Maç 2-0 demiştim.
Evet, oldu.
Kaç kaç bitti?
Aşağıları sabitlemen gerekiyor.
Sabitliyor.
Şu anda her şey okey. Aşağıya sabitlediğinde kurulum olmuş oluyor.
Bundan gerek var mı? İyi düşünün.
Abi bence bak yine dediğimiz gibi çok basic ilerleyeceğiz.
Yağmur mağmur ihtimaline karşı asıl ekipmanları burada tutmak mantıklı olmaz mı?
Yağmurlu havada gitmeyiz.
Evet.
Hayır mesela
Elektrik kötülerse.
Yağmurlu havada gitmeyiz kanka.
gittik yağdı yine dedi, öyle düşün.
Ya
Bilemezsin.
Çok düşük ihtimal be.
çadırın içinde otururuz oğlum.
Aynen çok düşük. Bence buna gerek yok bizim için.
Hayır biz otururuz da hani yayın ekipmanıydı bilmem nesiydi onları sığdırabilmek için dedim.
He.
O zaman içeri dalarız hepimiz.
Kanka onu kontrol ederiz ya.
Bu benim.
Ay oğlum yani
Çalışın kızlar.
bak bu artık lükse giriyor bizim için.
Yani bu lüks.
Anladın mı? Bu hani artık şov.
Bizim için lüks bence de.
Bir tek
Bakayım içine ekstra.
Çakıl.
Ya bunlar matları mı?
Oğlum bütün bileşenler var.
Şişme yatağı, şişme yatağı.
İnsan da işte böyle görünce hepsinde alası geliyor bir şekilde. <laughs> Decathlon biraz arttırım yapabilir miyiz ya?
Bunu alalım ya.
Acayip rahat.
Tamam, yemek yapacağız daha, kalkar mısın?
Buna bir bakabilir misin abi? Bu ne kadarmış, neymiş? O yatak.
Bakıyorum. Airbed miydi? Bed Air.
Aşağıda linki de yazıyor olabilir.
Yazıyordur da dur bekle ben şuradan bakacağım hemen.
Okey.
Şişme kamp yatağı. 1600 lira. Şu.
1600 lira. İşte bunu o zaman tam karar verdikten sonra bizim düşünmemiz lazım.
Abi ben hayır şimdi bundan biz 5 kişiyiz, 5 tane bunun oğlum açarız matta yatarız canım, illa 5 tane bundan almamıza gerek yok.
Şu an bizim için de şey yok. Evet. Matta başla.
Belki benim belim için bir tane bundan alabiliriz. <laughs> Ben yatıyorum şimdi.
Aa bak bu arada bir şey diyeceğim.
<laughs>
Abi harbi. Senin belin için o mantıklı olabilir.
Evet, sana alabilir.
Yok yok ben sertte yatmak daha iyi benim için.
Diğeri de çok sert oluyor yerler ya.
Yok ya.
Ha?
Aa, bundan alalım.
Bak al bak mis gibi.
3 kişi yan yana yatalım. <laughs>
<laughs> Bak bunu bu şekilde aynen bacaklar ve şey boşta kalacak dizler.
Yerde kafada.
Tam böyle yan yana dizileceğiz buraya işte. Oğlum bu bayağı iki kişilik
Ha, bak.
Yani bir
şişme yatak işte bizim kullandığımız. Sende de var bende de var.
Evet evet.
Çakıl sen gelme Çakıl.
Evet evet evet, o aynı bizimkinin
Her yeri
Mis.
kısa versiyonu.
mahvettin.
Turan aynen öyle. Ben de yatırım için aldım. <laughs> Satacağım Altay'ı.
Ben Çakıl'ı tut.
Tamam. Bunu eledik kafamızda. Yatak. O zaman bir dakika not alın oğlum.
Evet şimdi evet. Abi bence sen bir not defteri aç.
Şimdi bak. Açıyorum. Bir kere bak olmazsa olmaz huzurlu olalım diye yazıyorum tamam. Bir kere çadır adet düşünülecek diyorum tamam mı? Ondan sonra
Evet ama Air Seconds güzel gibi.
Air Seconds. Tamam onları en son karar veririz çadıra. Diğerlerini izlememiz lazım.
En son aa, tamam. Tamam.
Şeyi eledik. Base'i eledik değil mi? Base'e gerek yok şu an.
Base'e de bence ilk başta gerek
Bence gerek yok.
Yok dedik evet.
yok bizim için.
Tamam. Mutlaka ya ben mat kullanabilirim. Eminim hepiniz mat kullanabilirsiniz ama şöyle yuvarlayarak yazıyorum.
Mat kesinlikle evet.
Yatak. Yani yataktan kastım bu mat da olabilir. Şişme de olabilir. Palmiye de olabilir yani anladın mı?
Ona da en son karar veririz abi. Ona da karar veririz.
Evet karar verelim. Olmazsa olmazları gördüklerimizde bir kere kamp çantası diyelim. Hani içine her şeyimizi koy. Kampla alakalı her şeyi koymuşlar ya. O mutlaka olmalı.
Evet.
Yemek ne diyelim ona? Ne denir? Yemek araç mutfak gereçleri doğru söyledin.
Mutfak gereçleri falan. Mutfak gereçleri.
Mutfak gereçleri yazıyorum.
Mert'in o kaşıkta gözü kaldı.
Evet, kaşıkta gözü kaldı.
Çok güzel iş. İşimize yarar bu arada ya.
Şuraya şöyle bir not düşeceğim. Kepçe. Chat siz de yazabilirsiniz. Kepçe, işte ne bileyim tencere, ocak, cart curt diyorum. Bu arada o aygazın küçük şeyi çok güzel ha. Ama biz orada mangal yakarız hep ya.
Evet. Abi bak mangal yakacağız.
Mangalda bak at bak bir kere. Heh, söyle.
Mangal yakacağız ya bir de bizim mesela keyif için mesela bir çaydanlık gibi, o yüzden mutfak gereçleri her türlü lazım bize. Semaver falan filan.
Tamam, ben de diyorum ki ortaya bir tane ana ateş yakarız.
Oh.
Tamam mı? Hatta ikili yakarız. Biri böyle alevli alev, diğeri de komple köz. Orada mesela ateşin üstüne ızgarayı, aman ne derler ona? Çizgi çizgi.
Semaver mi?
Hayır lan.
Ha çizgi çizgi olanları diyorsun.
Lan tencerenin altına ne koyun?
Izgara gibi işte yani ne denirsin?
Izgara ya işte. Izgara diyelim ona.
Izgara gibi.
Izgarayı koyup üstünde böyle ateşin üzerinde, közün üzerinde su kaynatalım, çayı mayı yapalım yani. Daha güzel olur.
Tabii abi orada közde yapacağız zaten her şeyi.
Tamam.
Oh!
Grill. Ayırdım. Şimdi devam.
Tadı geliyor tadı.
Aklınıza bir şey gelirse söyleyin Mert bak.
Tamamdır abi.
Tamam, bu bizim mekan zaten.
Tulum. Aa tulum yazmadık. %100 tuluma ihtiyacımız var.
Ya tulum ne tulum?
A, gece ama çok feci
Abi tulum.
Oğlum iki tane pike
olur abi.
Gece soğuk olur.
atarız üstümüze, ne tulum ya?
Abi aynısını dedik. Aynısını dedim. Tulumun içinde tir tir titriyordum. Tuluma ben sığamadım kilodan dolayı. Kendime göre alamadım. Harbi tulumsuz yatılmıyor bak. Benim arkadaşım şey geçiriyordu. Havale geçiriyordu, arabaya kaçtı.
Oğlum Everest'te kamp yapmayacağız. Sıcağın ortasında yapacağız ya.
Biz de abi biz de Kızılcahamam'ın ortasında yaptık.
Onun biz Mayıs'ta Haziran'da Mayıs sonu Haziran başı gitmiştik Konya'da Beyşehir'in oraya. Buna gece şey olduk.
Abi yazlık şey alacağız zaten. Biz kışlık tulum almayacağız ki. Yazlık tulumlar var. Biz onun dereceleri oluyor benim bildiğim.
Tamam o zaman pikeydi, yorgandı falan o tip şeylere girmiyorum. Ya arkadaşlar ormanın soğuk olduğunu, estiğini ben de biliyorum. Yaptım oğlum, hayatta kamp yapmadım değil ki ya. Hemen bilir kişiye dönmeyin. Ama böyle tuluma girecek kadar hiç biz üşüdüğümü hatırlıyorum. Üzerime bir battaniyemi çekiyordum, kamplık uyuyordum. Ama Eskişehir'de mesela ne vadisiydi o? Bir yerde yaptığımız kampta lobların birbirinden ses çıkartıyordu.
Yer de çok önemli, evet.
Böyle böyle titriyordum yani. <laughs> Tulumum yoktu yine. Yine idare ettim ama çok üşüdüm.
Bence yazlık tulum not edebiliriz abi. Yazlık tulum böyle 8 derecelik falan mı artık kaç derece oluyorsa.
Yazdım. O arada Decathlon o ses şey arabanın penceresiyle yorganın birbirine teması.
Öyle bir şeyler işimizi görür.
Evet.
Battaniye gibi resmen. Tamam, eve bundan alalım, sen bunda yat.
Valla.
Tabii efendim.
Soğan ve sarımsak yediğin günler.
Şimdi alasım geldi bu arada ya.
Bakıyorum.
<laughs> Çok güzel duruyor.
Bir tane şundan alırım.
O çok güzelmiş değil mi tulum?
<laughs> Ya abim benim be. Keyfe bak.
Ben gireceğim içine tulumu. Tamam, sen
Aa, çift kişilik tulum.
Bak
girersin, biz de
Senle yatalım mı abi çift kişilik tulumda?
çift kişilik Ay yatalım mı lan? Sana bir söyleyeyim mi? Alev gibi oluruz ha.
<laughs>
Ateş ederiz ateş. Ben bir de desteklerim arada.
Ama bir dönmeye çalıştım düşünsene. Ben sağa dönmeye çalışıyorum. Sen sola dönmeye çalışıyorsun.
Yemin ediyorum ağa takılmış balık gibi çırpınırız içinde ya.
şurayı ayarlayalım. Her yerdesin.
Abi bu istasyon da çok güzel oğlum ya.
Aa,
Bu da birikiyor orada herhalde.
Şşş. Şunun bir modelini söylesenize bana. Para hesabı yapmam lazım. <laughs>
lavabo yapmışlar lan.
Hemen bakalım.
Bak orada biriktikten sonra altta birikeni bir daha kullanabiliyorsun galiba, hani,
Çok iyi.
Evet evet.
şey için, farklı yıkama falan.
Bir dakika ya. En kötü çadır almayız, bunu alırız. Bu çok güzel. Neydi bunun adı? Dur, videonun altında vardır.
Atayım mı sana linki?
Kamp mutfak ünitesi buldum.
Mutfak ünitesi galiba.
Ha. Bunu bir unutmayalım dur.
Bunu bir not et abi sen.
Oha.
Bunu bir not alalım.
Koyayım mı?
Bir saniye durun. Bu yalnız işin keyif kısmı bu artık.
Bu biraz şeylere benziyor böyle, hani, uzay survival oyunlarındaki şeyler var ya böyle
Evet evet.
Evet,
malzemeler.
Ama ömürlük.
şeylerine.
Ömürlük bu ha yani.
Ömürlük bu. Bu arada arkadaşlar şöyle düşünün.
Bunu bayağı kullanırız.
Bu bir içeriklik değil bu yani. Biz bu ekipmanları alacağız. Bir yerde muhafaza edeceğiz. Eğer hoşunuza giderse, hoşumuza giderse zaten her kampa gittiğinde Atik ailesini izle mesela.
Kaç kere?
Adamlar hep aynı ekipmanları kullanıyorlar senelerdir. Öyle düşüneceksin bunu. Hesabını öyle yapacaksın.
Bir tane daha domates doğrayacağım.
Tamam.
Oy oy oy. Oğlum çok özendim şu an.
<laughs>
Bir de böyle doğanın içine giresim var. Böyle bir orman kokusu alasım var ya, kafayı yiyeceğim.
Biraz ölsün.
O biriken suyu ne yaptıklarını tam çözmedim. Orada ayrıyeten su bir yere mi gidiyor yoksa?
Bak birikiyor kanka işte.
Yok işte orası o birikiyor da o kirlisi oğlum artık.
Hani, daha böyle hijyen gerektirmeyen şeyleri yıkamak için böyle, anladın mı?
Bir yerde kullanırsın.
Elimi yıkarım ya o zaman falan. <laughs>
<chuckles> Bayağı. <laughs>
Dişimi fırçalarım işte o suyla.
Kedi kalk.
Duş ya, ben 4 gün duş almadan dururum şu an.
Gel.
Ben tuvaletimi de tutarım.
Ben yaparım lan, affetmem. Bak şurası, bak alanı görüyor musun? Bak iki ağaç arası.
Abi böcek möcek gelir, bir şey gelir ya.
Hiçbir şey olmaz. Orayı böyle ayağınla şöyle bir eşeleyeceğim, böyle iki çukuru oluşturacaksın. Pat pat. Şefim be. Oh.
<laughs>
Ya abi hiç soğan yememiş ama ya. Aa duş. Arkadaşlar burada bizim ekipte kimse rahat duş alamaz. Çünkü bak bunu buraya koyduğun gibi herkes şu arkadan dolanacak bak, tamam mı?
Evet abi, bunu biri saldırır bir şey yapar harbi.
Canlı yayına göstermeye çalışanlar, videoya çekmeye çalışanlar, taş atanlar, kafayı buradan uzatanlar. Bu mümkün değil.
Evet.
Bu arada burada bir şey atıyorum.
Bu bize gelmez. Bu bize gelmez.
Ama bu dört tarafı da kapalıymış. Sığabilirsek buraya. <laughs> Ben sandım ki hani böyle terzilerde olur ya, V şeklinde arkada durursun. Kapalıymış etraf. Oo.
Gayet güzel. Şeyimi de getir.
Ha şu asıl bu tarafı merak ettim. Oo. Dur dur. İşte Özgür abim. <laughs>
<laughs>
Oğlum yasaklanan Decathlon reklamı bu. Tamam şimdi galiba artı bir hater'ım var.
Abi de böyle açılıyor mu? Abo!
<laughs> Bak diyorum ya oradan kafalar çıkar bak ya, harbi söylüyorum.
Abi çok.
Çok iyi çok iyi.
Ya bunun kaydedilmeme olasılığı yok bak söylüyorum size.
Sıfır.
Kesinlikle.
Aa, onay verdi Özgür abi sana.
Oğlum uyunur yalnız.
Hı?
Uyunur diyorum yani.
Şarkı ben bir deneyeyim.
Teşekkürler Özgür abi.
Ben onu rahat rahat.
Evet şöyle genel ekipmanlara baktığımız zaman bunu değerlendiriyoruz.
Evet.
Mutfağı. Bu base olarak, yani base olarak bu geçiyor ama biz bunu base olarak ve çoğunluğun yatabileceği bir çadır olarak belliyoruz. Masa sandalye bence her türlü zaten olmalı. Oğlum bu şeydeki videodaki base hariç hepsi zaten ikna etti bizi.
Aynen öyle abi.
Şimdi bunları bir hesaplarız. Bekle. Bu bir dursun. Şimdi diğer videolardaki ekipmanlara bakalım hemen hızlı hızlı. İki